Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yılan oyunu oynayacağız. Oo, ses çok fazlaymış. Reklam da çıktı. Reklam da çıktı diyor ya. Yılan böyle kendimiz biz hareket ettiriyoruz. Oradaki elmayı kapmaya çalışıyoruz. Abo, yanlış yere girdim. Pardon. Yanlış yere girmiştim arkadaşlar ve şimdi oynayalım. Böyle hop aşağı, hop yana yendik. Hop şöyle yana verdik. Siyah olan yılan arkadaşlar. Siyah olan yılan, kırmızı olan da elma. Biz o elmayı yakalamaya çalışıyoruz. Bayağı güzel bir oyun. Kareli Minecraft gibi. <laughs> Aşağı. Lan ne yapıyorum? Abi yakalayamıyorum. Aşağı. Geç şöyle hop yukarı hop yan. İşte yedik. Gel yana, gel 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 gel. İn. Hop yana. İn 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 aşağı. Oo, yedik. Ne oluyor la buna? Oley, yendik. Bunu da yaptık. Abi ne oluyor buna ya? Abi yakalayamıyorum, çok güzel. Abi. Ya abi bu nasıl bir şey? İn lan aşağı. Ha bak bu sefer yaptım. Hadi direkt öyle, işte bu yedik. Uhu, çok iyi. Lan yana dön. Abi. Yılan birleşti lan. Ne oluyor oğlum? <laughs> Abi ne oluyor? Bir şey anlayamadım ben. Abi. Bir kere daha oynayalım arkadaşlar ve sonra sonlandıralım oyunumuzu. Uuu, tuttuk. Hop yana, hop yukarı, hop yana ve yukarı aldık. Hemen yana, kolay oldu. Zaten başlardayız. Şöyle yukarı. Acaba ortaya basınca bir şey olmuyor mu? Hayır. Aa, direkt in aşağı. İn, in, in. Hop yanına. Ha, şöyle yana dön. İn aşağı. Bir yanlış yaptık ya. Aa, Sparta. Yahu he, almışız lan. Şükür. Wow, bunu da aldık.
Süre var mı acaba bunda? Hops, yakaladık. Aa, aşağı in aşağı. Hop, işte bu, yakaladık. Hayır. Lan bekle. Ha bu ne ya? Gitti. Şuradan hemen inelim. Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.